Dostlar herkese selam, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Short Horror Stories diye bir korku oyunu oynayacağız. Bu oyunda birbirinden farklı bir sürü korku oyunu var. İlk bunu deneyerek başlamak istiyorum. Blackthorn Lookout. Buradan girelim. Evet, oyunumuza başladık. Bir arabayla beraber şu anda ormanın içinde bir yere gidiyoruz. Nereye gittiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Yaz için çalışmaya karar verdim. Çünkü para kazanmam gerekiyordu. Gözcü Kulesi'nde bir iş bulmuşuz sanırım. Bura hakkında bir şeyler duydum, bu orman hakkında diyor. Oldukça kolay bir iş olmalı. Neredeyse geldim dedi karakterimiz. Bakalım kolay mı değil mi? Nasıl bir şeymiş göreceğiz. Oyun gerici duruyor. Bakacağız artık nasıl bir oyun olduğuna. Kuleye gir diyor. Evet, girdik. Yok. Burası değil mi? Daha gidecek şurası lan. Oha oğlum, buradan oraya kadar yürüyecek miyim gerçekten? Yalnız çalışma ortamımızın ne kadar güzel olduğunu görüyor musunuz ya? Burada başımıza her türlü inli cinli olay gelebilir. Ve biz burada çalışmayı kabul etmişiz ilk iş olarak. Çok iyi. Buraya girilmez diyor. Harbiden de girilmiyor. Bir jeneratörümüz var. Bunda kesin işimiz olacak. Bu niye burada abi? Evet, iş yerime geldim. Burada ışık yok mu diyor. Işık var. Işık var. Açayım. Burada bir not var diyor. Yardımcı olabilir diyor. Hemen notumuzu okuyalım. Ya diyor ki buraya yeni geldiysen ışıkların olmadığını fark etmişsindir. Burası jeneratörle çalışıyor ama jeneratörün yakıta ihtiyacı var. Yakıtı Gözcü Kulesi'nin yakınındaki bir yerden alabilirsin diyor. Elektriği getirdiğinde de radyoyu kullanarak diğer kuledeki kişilerle iletişim kur diyor. Onlar sana işinde yardımcı olacaklardır diyor. O zaman gidip jeneratöre bir yakıt alalım. Oğlum burada <laughs> niye roket var? Bu oyunlarda anlamadığım en büyük şey bu yani. Oyunun içine giriyorum, bir anda karşıma roket al diye bir buton çıkıyor. Burada şey, aşağıda da jumpscare everyone yazıyor yani. Güzelmiş. Şimdi yakıtı buradan alacağım. Girilmez yazıyordu ama burada. Ben buraya nasıl gireceğim? Oğlum ne kadar da girilmezmiş ya. Ne kadar büyük önlem almışlar. Allah. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, devam. Evet, jeneratörümüz artık çalışıyor. Gidip ışıkları açabiliriz. Bu arada şurada da bir gözcü kulesi var. Sanırım oradaki arkadaşla iletişim kuracağız. Veya belki de orada hiç kimse yok. Kim bilebilir ki? Belki de oradaki kişi çoktan öldü. Beni de öldürmeye geliyor onu öldüren şey. Yani hiç bilmiyorum. Radyoya cevap ver. Merhaba diyor karşımdaki. Birisi varmış cidden orada. Biz de merhaba diyoruz. Sen yeni eleman olmalısın dedi. Evet benim dedik. Şu anlık güvenli gibi duruyor ya karşıdaki adam. Ethan'mış. Ethan Parker. Güzel adımız varmış. Bu ne lan?
Seni tanıştığıma memnun oldum Ethan. Adım Owen diyor. Biz de memnun olduk Owen Reis. Sana en yakın olan gözcü kulesi benim diyor. Işıklarını yaktığını gördüm. Burada yeni olduğuna göre bu işi öğrenmen gerekiyor dedi. İş kolay değil diyor. İşin kolay olmadığını ben de anladım yani. Merak etme. Burada hep garip şeyler oluyor diyor. Etrafını hep izlediğinden emin ol diyor. Dolapta biraz yemek vardı diyor. Vardı diyor. Onları alıp ısıtıp yiyebilirsin dedi. Yemeği alırız dedik. Şuradan yemeği alacağız arkadaşlar. Ne oluyor lan? Benim burada seçtiğim yemek inşallah oyunun <laughs> gidişatını etki etmez. En sevdiğim ne biliyor musunuz burada? Pizza. Pizza diyorum. Pizzamızı aldık. Şimdi bunu pişireceğiz. Yok. Bir saniye. Önce microwave. Ha tamam. Mikrodalgada pişireceğiz, o yetiyor. Isıtacağız daha doğrusu. Burada ortam güzel ha. Şurada ne oluyor ya? Ben buna mı takıldım? Abi gerçekten mi ya? O perde olsa çok güzel olurdu burada biliyor musun? Camdan birisi bana baksa yani hiç hoş olmaz. Özellikle böyle bir yerde. Yemeği yiyelim. Oğlum yeter lan. Say senin ben. Radyoya cevap verdik. Owen diyor ki sana bir şey söylemeyi unuttum diyor. Ya her gün rapor vermelisin diyor. Sıcaklıkları ölçeceksin. Bir de etrafta yangın varsa bildireceksin filan diyor. Tamam, ölçücüyle ölçeceğiz, rüzgar ölçücüyle, ölçerle. Dışarıda ölçüyormuşuz bunu ama. Her şeyi, bütün verileri topladıktan sonra da gidip bilgisayardan bunları bildireceğiz. Bunları nasıl yapacağını unuttuysan diyor. Ha, oyun burada bilgi veriyor. Yok. Bilgisayarda şeye basıyor. Tamam, anladım. Bilgisayardan ne yapmamız gerektiğine bakabiliyormuşuz. Şuradan soru işaretine bastı değil mi? Tamam, sıcaklığı böyle ölçeceğiz. Duvarda duruyormuş alet. Ha, rüzgarın hızını ölçecekmişiz. Kulemizde bulunan rüzgar ölçerle. Dışarı çıkacağız. Dışarıda yapacağız bu işlemi. Bir de etrafta yangın varsa bildir diyor. Ben bunu nasıl göreceğim? Ufak yangınları veya kamp ateşlerini bildirme dedi. Tamam. Umarım yapabilirim. Şimdi sadece tıklamam mı gerekiyor? Bir dakika, bu 56 zaten. Bunu yazalım. Sıcaklık 56 derece. 56 derece değil. F başka bir şeydi de şu an hatırlayamadım. Tamam, ölçtü. 20. Etrafta yangın falan da gözükmüyor abi. Tamam, tertemiz. Yangın da yok. Evet, ilk günü bitirdik. Radyoya cevap ver diyor. Raporu verdi mi diyor. Evet, verdik. İyi iş yaptın yeni adam dedi. Bugünlük bu kadar. Lan diyor ki uyurken kimsenin seni izlemesine izin verme diyor. Bir de gülücük koyuyor. Pezevenge bak. Şakaydı diye bir de gülücük atıyor. Senin yapacağın şakaya sokayım neyse.
Burada uyuyoruz sanırım. Evet, uyuyabilirsem. Aa, oyun camları kapattırdı lan bana. Tam istediğim şey. Ama dışarıdan kapatmasam iyi olurdu yani. Dışarıya çıkmayayım ya. Ben içeride kalayım full. Şimdi bütün şeyleri kapattık, pencereleri. Ya işte bu ya. Bak böyle olsun burası. Ben 10 numara çalışırım. Sabah akşam. Durmadan. Evet arkadaşlar. Blackthorn ormanında ilk gecemizi tamamladık. Şimdi ikinci gecedeyiz. Sabah da olmuş zaten. Camları açalım. Of, fırını açtım lan. Radyoya cevap ver diyor. Gene Owen'la konuşuyoruz. Burada mısın dedi. Evet, buradayız. Abi niye böyle çelişkili konuşuyor bizim karakterler ya? Yeni uyandım dedi. Çok yorulmuşsundur. Çok geç uyudun diyor. Beni düşündüğü için teşekkür ederim kral. Pencereleri aç dedi bana. Ben de zaten onu yapacaktım da oyun bana yaptırmadı. Bunları açtık. Bu arada Owen da sanırım şurada. O da oradan çalışıyor. Oğlum bu arada bu ne lan? Bu nasıl dağ lan? Radyoya cevap ver. Merhaba yeni adam. Radyo kulesinde bir sorun varmış. Senin kulene yakın olan radyo kulesinde dedi. Onu zaten görmüşsündür diyor kuleye giderken. Görmüştük evet. Elektrik kutularından biri bozulmuş. Gidip onu tamir etmemiz gerekiyormuş. Kolay iş olmalı diyor. Yani iş kolay da orada başımıza gelecekler pek kolay şeyler değil ama neyse. Gidip yapalım. Oğlum radyo kulesi bu kadar uzakta mıydı ya? Ben hatırlamıyorum bu kadar uzakta olduğunu. Yalnız harbi şu an güzel ya burası. 10 numara çalışma yeri. Ama akşam olunca pek güzel olmuyor gerçekten. Oğlum orada biri var lan. Bak bak. Bak bak bak. Kaçıyor bak. Kaçma lan. Bak hala orada. Yok oldu. Oyun müziği de verdi. Biz sıçtık. Bu ne? Bu ne lan? Bu bir ritüel olmalı diyor. Son yakın av başlıyor mu diyor. Ne diyor lan? Owen'a bunu söylemeliyim. Kuleye gittiğim gibi Owen'a bunu söylemeliyim dedi. Kuleye gidelim. Evet, kuleye bir gidelim. Buradan uzaklaşalım Allah aşkına. Ayin yapıyorlar oğlum. Çok fena şeyler dönüyor burada. Kulemize geldik. Müzik değişti gene. Bir şey mi gördüm ben? Ha, bu kağıtlar burada değildi diyor. Buraya biri girmiş. Ben yokken biri buradaydı sanırım diyor. Ya da ben hayal görüyorum diyoruz. Ben hayal görmüyorum. Ben de gördüm ya senle beraber. Owen'a bunlardan bahsetmeliyim diyoruz. Ya Owen da onlardansa hiç güvenemiyorum şu an. Evet, Owen cevap vermiyor. Ha, cevap verdi. İyi haberler getirdim mi diyor. Çok iyi haberler getirdim. Az önce elektrik kutusunun önünde ayin yapıyorlardı ama kutuyu düzelttim dedik. Biraz endişeli duruyorsun. Her şey iyi durumda mı diyor. Biz de evet diyoruz. Ama bir şey gördüm radyo kulesinde. Ne diyorsun, ne gördün dedi. Mumlar vardı ve bir geyik iskeleti vardı dedi. Ritüel gibi duruyordu, ayin gibi duruyordu dedik. Bakalım Owen ne tepki verecek. Owen'ın tepkisinden direkt anlarım şu an nelere döndüğünü. Aa, bunu açabiliyormuşum.
Ama pek bir şey yaramadı. Bu böyle bir şey ilk kez bildirilmedi diyor. Daha önce de böyle şeyler olmuş. Ha. Kanka Owen bunlardan. Owen bunlardan eminim. Lan çocuklar oraya kemik mi iskelet mi koysun, kafa mı koysun? Çocuk nasıl yapsın bunu ya? O çocuk ne arıyor burada ayrıca? Bu kadar önemli değildir dedi sanırım. Kolay gelsin diyor. Owen kesinlikle bu arada kötü birisi. Eminim buna. Oğlum, ya gene kaydım. Çok karanlık oldu, bir şey diyeyim mi? Aa, gene şey koymamı istiyor. Yakıt koymamı istiyor. Oo, ses de girdi. Oo. Bakalım bu sefer başımıza ne gelecek. Evet. Onun avradını. Yalnız bir şey diyeyim mi? Harbi korktum. Abi buraya da kafa koymuşlar. Ne oluyor lan? Kaç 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 kaç. Kaç abi, bakma abi. Oğlum orada da biri vardı. Adamlar beni Turan taktiği yapıyorlar bana. Önlü arkalı sıkıştıracaklar beni. Allah aşkına kaç şuradan. Yapamadım, dur yapamadım. Diğer kuleyi söyle diyor. Oğlum ya tepeye de çıktıysa biri? Şu an iki kişi gördüm. Ya da bir kişi gördüm. O hem oraya gitti hem oraya gitti. Bilmiyorum. Burada biri çıkabilir. Şöyle XANTARES peek atalım. Hop hop hop. Temiz. Gir abi içeri. Ama pencereler açık. Hiç iyi olmadı bu. Ya ben paranoyam dedi. Bir şeyler görüp duruyorum dedi. Ormanda etrafta dedi. Owen da diyor ki o hayvandır, sen yanlış görmüşsündür dedi. Owen gene beni teselli etmeye çalıştı. Şimdi sıcaklık 64 derece. Hemen rüzgarı da ölçelim. Bu kadar şey yaşanıyorken biz de hala burada bunlarla uğraşıyoruz ya. 3. Tamam, başka ne yapıyordum? Bir şey yapmıyordum herhalde. Ha, yangın. Yangın yok şu an. Evet. Bugünkü işi de tamamladık. Artık gün 3'e geçtik. İşler kızışmaya başlayacak. Evet. Ha, bunlar. Biri yürüyor. Oğlum biri yürüyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hop hop hop. Orada bir şey mi gördüm ben? Yok lan, ben paranoyak oldum şu an. Hiçbir şey yoktu. Tamam, artık uyuyabiliriz.